Merhaba arkadaşlar, ben Mikail ve ben Burak. Biz burada size Kara Şövalye ve Wolverine'i tanıtacağız. Öncelikle Wolverine'i size Burak arkadaşınız tanıtacak. Buyurun, vereyim onu.
Evet arkadaşlar, size Wolverine'in en öncelikle ilk saldırısını tanıtacağım. Bir level saldırısı. Bu saldırının adı Adamantium Pençeler. Bir düşmana 372 ve 446 arası büyük bir şiddetle girebiliyor anlayacağınız. Bu çarpı 2 kanama yapıyor. Bu 3 tur sürebiliyor. Her turda veya her saldırı hamlesinden sonra hasar alma etkisi yapıyor. Bu etki 3 kez uygulanabiliyor. Tahrip edilme yapıyor. 3 tur. Kanamadan çok hasar alıyor bu tahrip edilme saldırısı. Arkadaşlar şimdi de size ikinci saldırısını tanıtacağım. Bu 696-972 giriyor. Anlayacağınız oldukça fazla, en fazla giren saldırısı Wolverine'in. Kanamadan faydalanma yapıyor. Bence ilk saldırısını yaptıktan sonra kanama ve tahrip edilme çok hasar alıyor kanamadan. Artı bundan ikinci saldırısını, vahşi çılgınlık saldırısını yapınca kanamadan büyük bir hasar almasına rağmen kanamadan faydalanma yapıyor ve çok fena giriyor anlayacağınız. Adamı tekte bile öldürebilecek güçte. Köşeye sıkıştırılmış yapıyor 3. saldırısında. 568-682 giriyor. Vahşi kanatma bu saldırısının adı. Yumuşatılmış tahrip edici saldırılardan daha fazla hasar alıyor. Son <laughs> saldırısında 399-478 giriyor. Bu saldırıda karşı saldırıları veya koruma becerilerini harekete geçirmiyor. Şok da yaratma şansı olabiliyor. %61 şans. Bir sonraki hamleyi kaybeder, kaçınma ihtimali düşüktür. Diyelim ki adama vurdunuz şimdi bununla. Vurunca böyle şok yaratıyor ve bir sonraki hamleyi kaybediyor. Şimdi de Mikail arkadaşımızı veriyorum size. O da tanıtacaktır.
Saldır önce bir.
En önce bir saldırıyı yapayım ben, öyle vereyim. Bunu yapayım bence. Ha ya da yok yok, varmış bunun çarpı ikisi. İşte gördüğünüz gibi çok fazla giriyor anlayacağınız. Çarpı 2 kanama, tahrip edilme, fazla hasar alıyor. Artı burada çok fazla hasar veriyor. Gördüğünüz gibi dediğim gibi kanamadan faydalanma yapıyor. Göreceğiniz şimdi kanamadan faydalanma yapacak. Yarısından fazla giriyor anlayacağınız. Şuraya bakın. 696 972. Saldırıyoruz.
Oo, beklenmediğimiz bir şey oldu.
Gördüğünüz gibi sakınma
Bonus hasarı gördüğünüz gibi sakınma yapmasaydı Meleğin saldırısında
tek atabilir. Sakınma yapabilecek.
sakınma yapabilecekti.
Pardon arkadaşlar, ben karıştırdım ya, tamam mı?
Pardon arkadaşlar, ben karıştırdım da.
Sakın.
İşte tekno organik kanatlar yaptı Melek. Sakınma yaptı. Yani sakınma yapmasaydı tekte ölebilirdi Melek. İşte gördüğünüz gibi tekno organik kanatlar yapıyor. Çok sinir oluyorum böyle yapınca. Ama yine de yenemeyeceği kesin zaten. Wolverine'in savunması da iyi. Gördüğünüz gibi Kara Şövalye kan lanet yapıyor. Şimdi saldıracaktır Kara Kılıç'la. Evet, ona gününü gösterdi. Gerçekten de çok kaşınmıştı. Şimdi de
Arkadaşlar Wolverine'i yeterince tanıttık. Şimdi size Kara Şövalye.
arkadaşlar şimdi Wolverine'i yeterince tanıttık. Şimdi de Kara Şövalye'yi tanıtacağız. Mikail'e veriyorum arkadaşlar. Size o tanıtacaktır.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi öncelikle zaten birinci saldırısını görmüşsünüzdür. Karşı saldırı yaptı. İkinci saldırısı kefarette. Şimdi anlatmayın, vaktimiz biraz az ve bunun dışında canı da az olduğu için öldürme ihtimali var. Ben size hemen şu saldırıyı yapacağım. Veya gece kalkanını yapayım. Bu gece kalkanında kanama etkileri bir anda tetikleniyor. Kan kaybediyor vurduğunuz. Burada bir tane vardı. Aslında sakınma yapmaz da Sinister asası olduğu için astral formdan sakınma yaptı. Kan laneti gördüğünüz gibi karşı saldırı yapabiliyor çoğu zaman Kara Şövalye. Gördüğünüz gibi yapıyor burada. Şimdi ben size son saldırısı olan Kara Şövalye'nin Valinor'da tanıtıp buradan bu şekilde bu videoyu sonlandıracağız. Gördüğünüz gibi yine karşı saldırı yaptı arkadaşlar. Zaten tanıtmamıza gerek yok. Karşı saldırı yaptı. Valinor'da şimdiden uçan bir at gelip normal rakiplerimize bizim vuruyor. Vurduğunda ise korkma ve köşeye sıkıştırmış yapıyor. Korkma yaptığında saldırı isabet ve sakınma azalıyor. Bu gerçekten iyi bir şey. Vurma ihtimali azalıyor. Saldırı vursa bile az vuruyor. Sakınma da biz ona vurduğumuzda kaçınma ihtimali yapamıyor. Bu çok iyi bir şey. Köşeye sıkıştırmışta da koruma yapamıyor yani. Normalde koruma etkilerini yok sayıyor. Yine arkadaşlar ben buradan size sesleniyoruz. Ben Mikail.
Ben de Burak arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yöneticiler Burak ile Mikail. Görüşmek üzere.